Merhaba, ben Yücel.
Merhaba, ben Şeyma.
Merhaba, ben Elif. Ramazan Savaş İlkokulu iki B sınıfındayım.
Twinning projesiyle e, çok eğlenceli vakitler geçirdik. Bizim için çok güzel bir tecrübe oldu.
Handan öğretmenimize bize bu projede yer verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Ailecek e, severek, eğlenerek öğrendik.
Neler yaptınız Elif?
Şiirler ım, yazdık. Im, Kitapların gerçekleştirmesini yaptık. Resimler yaptık. Yöresel yemekler yaptık. Videolar çektik.
Tekerlemeler yaptınız.
Kitaplar okuduk. Tekerlemeler yaptık. Kitaplar okuduk.
Bizim için çok eğlenceli bir proje oldu. Başka projelerde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkese merhaba. Ee, Ben Ufkun Berat'ın annesi Ayşe. Başta Handan Hanım olmak üzere e, bu projede yer alan bütün öğretmenlerimizin emeğine sağlık. E, Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizim için farklı bir deneyim oldu, tecrübe oldu. Güzel vakit geçirdik. E, Bu proje bize neler kazandırdı? Ee, Ufkun için sorumluluk bilincinin, bilincinin arttığını düşünüyorum. Özgüveni e, daha da yükseldiğini düşünüyorum. Kendini ifade etmesi, e, arkadaşlarıyla olan diyalogları e, daha da gelişti diye düşünüyorum. Çok güzel vakit geçirdik, eğlendik. E, bazen zorlandık, özellikle tekerlemelerde, uzun tekerlemelerde sinirlendik, bazen kahkahalara boğulduk. Farklı bir tecrübe oldu bizim için. E, birlikte paylaşmayı öğrendik. E,
Zaten paylaşmayı biliyordum.
zaten biliyordum paylaşmayı, evet. Daha da arttığını düşünüyorum bunun için. Ee, Ufkun, sen neler düşünüyorsun?
Bence zamanıma eğlence kattı. Böyle daha kendimi gerçekten senin dediğin gibi şey kendimi ifade etmeye şey daha da arttı. Özgüvenim de arttı. Güvenim de arttı. Yani öğretmenim bu projeyi e, yani kurduğu için çok teşekkür ediyorum.
Bizi seçtiği için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar böyle bir projede buluşmak dileğiyle diyoruz. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben Ramazan Savaş İlkokulu Antalya ilçesinden iki B sınıfındanım.
Handan Yıldız öğretmenimiz. Bu projeye katıldık. Çok mutlu olduk. Neler öğrendik?
Kitap okumanın ne kadar önemli olduğu ve hayal gücümüzde istediğimiz şeyleri hayal etmek ve, ve tasarladığımız şeyleri birlikte yapmayı öğrendik.
Evet. Bir de en zor eee,
Şiirleri ezberledik, tekerlemeleri ezberledik.
evet.
En korktuğumuz şey de, de kekere mekere olmuştu.
Evet. Ama ne yaptık? Başardık.
İnanırsak başarabilirmişiz.
Evet. Bir de çalışırsak, değil mi?
Evet.